Tofaş tarafında sert alım gördük. Hem Perşembe hem Cuma günü e, endeksi e, destekleyen bir hareket yaptı. Aynı zamanda burada da e, bir düşen trend var ama ondan sonra bir kırılım gerçekleşmiş. Yatay bir yükseliş var. E, fakat Perşembe ve Cuma günü de hareketli ortalamaların üzerine atmış durumda. Burada bizim e, yatay bazı yine trendimizi takip edecek olursak direnç bölgesi olarak diyebileceğimiz, biraz daha geri gidersek daha sağlıklı olacaktır bizim için. Şuna tamam diyelim. Şöyle iki yüz on bir, evet iki yüz on bir bandı bizim için iki yüz on bir altmış direnç diyebiliriz. Onun üzerinde de şöyle bakacak olursak iki yüz on yedi nokta on bandı bizim için direnç bölgesi olacaktır. Tofaş tarafında hareketli ortalamalarında ise yüz doksan dokuz bandı yirmi iki günlük pardon elli günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Bu hareketli ortalamada önemli bir destek bölgesi olacaktır. Zaten hareketli ortalamayla diğer destek bölgesi hemen hemen aynı seviyede.